Dostilerim selam. 2 saattir evde gezmediğim yer kalmadı. Odamda işte açıyı ayarlamaya çalışmadığım yer kalmadı. Güzel kameramı koyacak bir yer bulamamışken çöpümün üstünü gördüm ve bence gayet güzel oldu açısı. Işık falan da bence iyi. Neyse, tekrardan merhabalar. Beni tanımıyorsunuz eğer, adım İrem, 22 yaşındayım. Koç Üniversitesi'nde hukuk fakültesi okuyorum. 2. sınıfı bitirdim, 3'e geçeceğim şimdi. Bunun az kalmasıyla beraber DM kutumda özellikle Koç'la alakalı bir sürü mesaj oluşmaya başladı. Böyle bir video çekeyim, sizden soruları alayım. Çünkü hem sizin bilmediğiniz yanıtlanmış olur, hem atıyorum sizin bildiğiniz ama başkasının belki çekinip soramadığı şeyleri cevaplamış olurum. Önceden de Koç'la alakalı videolarım var. Aslında oradakilerle benzer sorular da gelmiş ama hepsini cevaplayayım. Herhangi bir ayrımcılık olmasın. Çünkü yani o videoya bakmaya belki üşenmiş olabilirsiniz. Bunda çok haklısınız. O yüzden her şeyi cevaplayacağım. Bu arada bu aralar çok fazla Koç'la alakalı video yaptım. İşte ne bileyim online eğitim, final haftası falan. Ama bitti. Final, yani tek bir paper'ım kaldı. Onu da yollayınca bitiyor her şey. Artık eğitim vloglarına birazcık ara demeyeceğim de birazcık araya tatil videoları sıkıştırma vaktim gelmişti. Onlar da geliyor kanalda, yani beklemede kalınız. Şimdi sorulara gerçekten geçiyorum. İlk soruyla başlıyorum. Koç tıpta bayağı yükleniyorlar mı? Nefes almaya vakit var mıdır? Ben şimdi Koç tıptan çok yakın bir arkadaşım olmadığı için bu konuya çok net bir cevap veremeyeceğim. Fakat tıp başlı başına zor bir bölüm zaten. Ayrıca bizim okulda İngilizce işleniyor. Ayrıca evet, yani Koç'ta olmasında ekstra bir zorluğu var benim tıptaki arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla, ama hala sosyaller yani. Demek ki sosyallik ve akademik hayat birlikte yürütülebiliyor diye düşünüyorum. Ücretlerinden biraz bahseder misin? Ücretlerden bahsetmem bence çok doğru değil çünkü kiminin bursu var, kiminin yok. İşte atıyorum ben 18 girişli olduğum için benim fiyatı, ücretimin artış oranıyla yeni girişlerin artış oranı bir değil. O yüzden bence en güncel bilgiye Koç Üniversitesi 2021-2022 daha çıkmamıştır da 2020-2021 fiyatları yazarak ulaşabilirsiniz. Çok doğru değil. Bu sorudan 1000 tane gelmiş. Koç hukuk mu yoksa Koç hukuk mu yoksa Ankara veya İstanbul hukuk mu? Yani gerçekten 1000 tane gelmiş. Kısa bir cevaplayayım. Hatta bugün de hukuk fakültesinden arkadaşlarımla buluştuk ve bu konu üzerine birazcık konuştuk. Şimdi ben bu konu hakkında aslında Dilge ile video yapmayı düşünüyordum. Orada daha detaylı açıklarız. Fakat ben kendi perspektifimden birazcık özet geçebilirim. Ben 2018'de hazırlandım ve üniversite sınavında 5800. oldum. İstanbul Üniversitesi'nin ikinci öğretimine girebiliyordum. Zaten ikinci öğretim ve ilk öğretim arasında çok bir fark yokmuş. Çünkü yoklama alınmıyormuş derslerde. O yüzden yani saatler çok fark etmiyor dediler bana. Ve ben evde gerçekten ailemle çok fazla uğraş verdim. İşte ailem İstanbul'a gitmemi çok istiyordu ama ben Koç'a gitmek istiyordum. Şimdi size her ikisinin artısını eksisini anlatacağım. Şimdi ilk Koç'la başlıyorum çünkü Koç'ta ya da ilk İstanbul'la başlayayım. İstanbul'un artılarından biri bence gerçekten çok köklü bir okul olması. 1453 yılında kuruluyor. Evet ve gerçekten çok köklü bir okul. Bu yüzden hukuk fakültesi de gerçekten Türkiye'deki en iyi fakültelerden biri. Çok köklü. Kadrosu çok iyi. Bildiğim kadarıyla çok iyi bilmiyorum.
Ayrıca gelen öğrencilerin hepsinin belli bir puanı var. Yani işte herkes bir 4000. 5000. geliyor. O yüzden akademik olarak da daha böyle hırslı bir ortam olabilir. Yani bu iyi mi kötü mü tartışılır ama daha tatlı belki hırs olursa bu iyi olabilir. Ayrıca ücretsiz olması eğitimin gerçekten bence büyük bir artı. Çünkü yani her yıl ailem okula ödeme yapınca ben kendimi gerçekten vicdanen kötü hissediyorum. Ama yani eğitim bu. Başka İstanbul'un artı yanını söyleyeceğim size. Ya ben çok İstanbul'da olmadığım için bilmiyorum. Beni İstanbul'da da seçmekten vazgeçiren nedenleri söyleyeyim size. Çok kalabalık olması. Ya bir dönemde yaklaşık ne bileyim 700-800 kişi var. Hadi bunların hepsi sınıfa gelmiyor olsa bile ne bileyim bir amfide bazen 300-400 kişi oluyormuş. Arkadaşlarım bana böyle söylüyor. Ve 300-400 bana çok kalabalık geldi. Çünkü ben hani dersin gidişatında mesela biz durdurup hocaya soru sorabiliyoruz veya yer bulmama gibi bir derdimiz olmuyor. Ama İstanbul'da bunlar çok yaşanıyormuş ve bunlar açıkçası beni iten nedenlerden biri oldu. Şimdi Koç'un artılarına geliyorum. Şimdi benim için Koç'un artılarına başlıyorum. Bir, İngilizce olması. Gerçekten İngilizce olmasının eksi yanları da var şimdi. %100 bağımsız olmaya söz veriyorum size. Bu konuda İngilizce olmasının artısı şu. Bir, gerçekten hukuki bir İngilizce öğreniyorsun. Yani ne kadar İngilizce kursuna gitsem de ben dışarıda okulda ne bileyim hukuki metinler yazmayı öğreniyorum, hukuki okumalar yapmayı öğreniyorum. Günlük hayatımda İngilizce çok kullandığım için, derslerde İngilizce dinlediğim için yatkınlığım oluyor otomatik olarak. Bu arada Koç'ta hukuk %100 İngilizce değil. Yani hiçbir üniversitede Türkiye'de %100 İngilizce değil. Çünkü YÖK'ün bir kuralı var. Maksimum %30 İngilizce olabiliyor. Şimdi bence Koç'un en iyi yanlarından biri İngilizce eğitim veriyor olması. Bunun bir dezavantajı var. Ondan da bahsedeceğim ama ilk artılardan bahsediyorum. Ya İngilizce eğitim almak gerçekten çok fark ettiriyor. Çünkü her ne kadar ben kursta İngilizce öğrensem de dışarıda bu hukuki İngilizce gibi olmuyor. Yani hukuki yazmayı öğreniyorum. Koç'ta hukuki okuma yapmayı öğreniyorum. Hani dersleri İngilizce dinlediğim için İngilizceye daha kulak aşinalığım oluyor. Ya dersi olunca İngilizce almak zorundasın falan. Bunlar gerçekten iyi bir yanı. Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde İngilizce eğitimi %30 İngilizce, %70 Türkçe. Bu YÖK'ün kuralı, yani Koç'un belirlediği bir şey değil. Mesela uluslararası olan derslerimiz, İngilizce olan derslerimiz uluslararası hukuk, uluslararası ceza hukuku, Roma hukuku, deniz hukuku, hava hukuku gibi daha uluslararası dersler. Türkçe olan derslerimizde işte ceza, borçlar, medeni, ticaret, eşya, bu tarz yani Türkçe olan, Türk hukukunla alakalı olan derslerimiz Türkçe, geri kalanlar İngilizce. İngilizce olmasının şöyle bir kötü yanı da var. Mesela geçen gün arkadaşlarımla bunu konuşuyorduk. Yani mesela bazı şeyleri gerçekten Türkçe'ye çeviremiyorsun. Onu tamamen İngilizcesiyle öğrendiğin için. Ve yani Türkiye'de çalışacaksın, Türkiye'de iş yapacaksın. Bu birazcık kafa karıştırabiliyor. Ama yani staj denilen bir şey var. Stajda tüm açığı kapayabiliyorsun. Ayrıca bana göre Koç'un bir iyi yanı da akademik kadrosu gerçekten çok başarılı. Bugün bunu arkadaşlarımla konuştuk. Yani Koç seçtiğiniz için pişman mısınız? Bir dahaki aklınız olsa işte ne bileyim Galatasaray seçer miydiniz? İstanbul seçer miydiniz falan. Herkes hayır dedi. Çünkü akademik olarak kadromuz gerçekten çok iyi. Ben şu anda işte ceza aldım, borçlar aldım, medeni aldım.
Roma hukuku aldım. Bir sürü ders aldım ve gerçekten tüm hocalarıma bayıldım. Gerçekten hepsi çok iyi yerlerden seçilmiş, çok iyi kendini geliştirmiş ve gerçekten çok yeterli hocalar. Bu bence çok büyük bir artı. Bir de bizim şöyle bir artımız var. Mesela ne zaman bir konuda bir şey kafanız takılsa dersin asistanına veya hocasına mail atabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş yapıyorlar. Kağıdınızın notunu beğenmediyseniz hocadan rica edebilirsiniz kağıdınıza bakmak için. Yani mutlaka geri dönüş yapılıyor size. Hiçbir sorun havada kalmıyor ve bence bu büyük bir artı. Artı bence yine Koç'un bir artısı az öğrenci olması. Yani az öğrenciden kastım çeşitlilik olması kesinlikle çok iyi. Ama bir amfiye 100 kişiden fazlası bilmiyorum. Ben korkarım biraz. Korkmam da çok kalabalık gelir bana. Ve çok tercih etmem. Çünkü hocayla daha zor iletişim kurabilirim. Sınıfta daha zor yer bulabilirim ve bence bunlar dersin başarısını, motivasyonunu arttıran şeyler. O yüzden mesela bizim fakültemizde kaç kişi var? 120-130 kişi vardır tahminimce. Sınıfa gelen ne bileyim anayasa, medeni gibi kalabalık derslerde 80-90 kişi oluyor. O yüzden yer bulmak çok daha kolay oluyor ve bence gerçekten bu büyük bir artı. Dediğim gibi bunlar benim şahsi görüşlerim. Herhangi bir doğruluğu, yanlışlığı yok. Çok da detay vermek istemiyorum çünkü bu konuyla alakalı dilgeyle video yapmayı düşünüyoruz. Sınavlardan sonra yaparız muhtemelen. Tercih döneminden önce, sınavdan sonra. O ara izlersiniz. Ama benim kendi düşüncelerim bunlar. Okulda ne gibi aktiviteler var? Okulda gerçekten aklınıza sığmayacak kadar çok fazla aktivite var. Yani gerçekten aklınıza sığmaz. Amerika pateni sahasından, buz hokeyi takımından tutun, dans kulüplerine kadar yani okulda gerçekten yok yok kulübü. Yani yok yok kulübü bile var. En son Epikürist kulübü kuruluyor. Ben de o kulübün yönetim kurulundayım. Epikürist kulübü yani gerçekten hayattan zevk almak üzerine tartıştığımız bir kulüp. Anladınız mı? Yani gerçekten her şeyle alakalı kulüp var. Ve gelseniz asla sıkılmazsınız. Sürekli mesela salı günleri salacağız konserleri oluyordu. Mesela Evrencan Gündüz geliyor okula. Şarkıcılar geliyor. Sürekli sosyal aktiviteler kulübü konserler planlıyor. Henry Ford diye bir çimlik alanımız var. Orada sürekli aktiviteler yapılıyor. Şahane, keyifli bir okul. Gerçekten binlerce aktivite var. İyi ki Koç Üniversitesi'nde okuyorum dediğin şeyler neler? Bir arkadaş grubum. Gerçekten ben Koç'a girmeden önce bayağı önyargılıydım. İşte herkes tikim olur acaba? Burslu burssuz ayrımı olur mu falan. Gerçekten hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Ben burssuz okuyorum. Yani burslu arkadaşlarım var, burssuz arkadaşlarım var. Okulda böyle bir şeyin sohbeti söz konusu olmuyor zaten. Bunu çok seviyorum. Okulumun İngilizce eğitim olmasını çok seviyorum. Binlerce yeni insanla tanışmış olmamı çok seviniyorum. Bana yurt tecrübesi kattığı için zaten çok seviniyorum. Ya Koç'a ben aşığım arkadaşlar. Vallahi ben aşığım. Bakın bağımsız yorum yapacağım. Kötü olduğu yerlerde yereceğim ama iyi olduğu yerlerde de öveceğim. Ve gerçekten okulda okumak şu andaki verdiğim en iyi kararmış. Hani hala babam bazen soruyor İstanbul seçmenine pişman mısın? Hiç değilim. Hiç zaman olmayacağım muhtemelen.
Şimdi aynı şey geldi. Koç'taki öğrencilerin çoğu çok mu havalı? Şimdi size dediğim gibi bağımsız olacağım. Öyle tipler de var. Yok değil. Yani o ne bileyim TikTok'ta abartılan öğrenci tipleri de var ama çok nadir. Mesela burssuz öğrencilerin genellikle tiki olduğunu düşünüyor. Ben burssuzum mesela. Birçok yakın arkadaşım burssuz. Hiç böyle bir şey yok. Böyle bir ayrım yok. Havalı öğrenciler var. Gerçekten var. Ama okulun çoğunu oluşturmuyorlar. Okulun çoğu benim gibi insanlardan oluşuyor. Yani daha... Yani abi yani yıl olmuş 2021 havalı olmak ya bilmiyorum. Ben kendim olduğum gibi kendim nasılsam onu yansıtıyorum kameraya mesela. Ve hani değil mi, sahte davranamam ben havalı olmak için marka çantası takayım falan yapamam açıkçası. Yani marka çantası takarım ama havalı olmak için yapmam bunu. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Çoğu çok havalı değil. Havalı tipler var bakın, yalan değil ama çoğu çok havalı değil. Okulun içinde kafe var mı? Varsa adları ne? 1000 tane kafe var. Özsüt var, Nero var, Nero var, Nero var. Tüm okul sayıyorum. Espresso Lab var. Divan'ın Suzis diye bir kafesi var. Böyle dersliklerde şeyde unuttum şu anda. Fakültelerin böyle kendi içinde küçük kafeler oluyor. Mesela adını unuttum şu anda da. Okulda 1000 tane kafe var. Yani kafe dolu okul. Gerçekten kafe dolu. Tesettürlü insanlara ayrımcılık yapanlar oluyor mu ya da sen yapıyor musun? Tabii ki de yapmıyorum. Yani dediğim gibi yıl 2021. Herkesin kendi kararı kendine. Yani ne bileyim ben yani çok ayıp yani. Ben kimseyi yargılayabilecek birisi değilim. Koç'taki insanlar da değil. Ben kendim şahsen hiç karşılaşmadım tesettürlü bir öğrenciyi yargılayan veya tesettürlü öğrencinin böyle bir şekilde şikayet ettiğini duymadım. Hiç de yargılamadım. Yani hiç de kendime yakıştıramam böyle bir şeyi. Anladınız mı? Yani Koç'ta gerçekten her türlü insan var. Her türlü insan hani çok böyle karma kültüre sahip bir okul. Tesettürlü öğrenciler de var, eşcinsel öğrenciler de var. Ve herkes herkese karşı sevgiyle, saygıyla yaklaşıyor. En azından genellikle ben bunu görüyorum. Aksini görmüyorum. Bu yüzden hayır ya, böyle bir ayrım yok. Olması da hiç hoş olmaz bence. Tıptan tanıdığım, bunu da dedim yani yok ama yoğunlar biliyorum. <laughs> Helikopterle gelen oluyor mu? Neden pist var? Şöyle okul yani Koç ailesine ait bir okul sonuç olarak. Direkt okula, vakfa gitmiyormuş parası dediklerine göre. Ben de çok bilmiyorum. Ama helikopterle de geliş neden var? Bir, acil durumlar için. İki, yani ne bileyim bazen Koç ailesinden gelenler oluyor diye yani. Birazcık. Okulun en sevdiğim 5 yanı. Yani bunu söyledim ama bir daha söyleyeceğim. Bir, Henry Ford olması. Henry Ford bizim çimlik alanımız ve şahane bir yer. Yani sürekli aktiviteler oluyor, sürekli eğlenceli şeyler oluyor. İki, sürekli aktivite olması. Gerçekten okul her gün canlı. Yani okul gerçekten kampüs, yani şehirden çok uzak ama kendi başına bir yaşam merkezi gibi. O yüzden dışarıya da ihtiyacınız kalmıyor. Bu da benim çok hoşuma giden bir özellik oluyor.
3. Çok çeşitli bir yapıya sahip olması. Her memleketten, her düşünceye sahip arkadaşım var ve ben ileride avukat olacak birisi olarak çok fazla insan görmek istiyordum zaten. Yani ne kadar çok insan, o kadar çok hazırlamak gibi düşünüyordum kendimi. Bu da oldu. 4. Çok fazla dil seçeneklerinin olması. İşte ne bileyim, mesela Rusça almak istiyordum. Sonra Rusça aldım ama baktım çok hoşuma gitmedi. Sonra Almanca aldım falan. Ve binlerce ders var. Çince var, Rusça var, Fransızca var, İtalyanca var. Bilmiyorum, 8-9 tane var galiba. Hepsini ezberlemedim. Başka 5 kaldı galiba. 5.'yi söylemedim. 5.'si de hocaların gerçekten çok ilgili, alakalı olması ve okulun bir sürü yurt dışı imkanı olması. Tam burslar çift anadal vesaire yapabiliyor mu? Yapıyor. İstediğiniz kadar yaparsınız. Fakat yani lisans bölümüne gir... Bununla alakalı benim hukuk Koç'ta üniversite Koç Üniversitesi'nde okumak tarzı videomda bahsediyorum bayağı çaptan detaylı. Ama yapabiliyor ama bunun koşulları var. O koşullardan o videomda bahsettim. Oraya bakabilirsiniz. Bir de bursunuz korunuyor ama hani mesela atıyorum 4 sene artı bir sene hazırlık 5 sene size burs veriyorlar tam bursluysanız. Çap yaparsanız ekstra bir sene daha veriyorlar. 6 sene mezun olmuş oluyorsunuz. Yoruldum. Size su içişimi hatırlatması yapıyorum. Kendime bir su içiyorum. Hemen hemen aynı sıralamayı istiyorum. Son zamanlarda ne yapıyordum? Bununla alakalı bir video çekmeyi aslında düşünüyordum. Ama son zamanlarda açıkçası ben birazcık saldım ve full edebiyat okumaya başladım. Çünkü zaten çok stresli bir dönemdi benim için 12. sınıf dönemi. Ne size bunu yapın demiyorum. Ama ben böyle birazcık daha zihnimi rahatlatmam gerektiğinin farkına vardım. Tabii ki çalıştım. Sürekli deneme çözdüm ve denemedeki hatalarımdan gittim son bir ayda. Gerçekten yurtların altında sinema odası var mı? Ona göre seçeceğim. Yurtların altında, her bir yurdun altında yok ama Batı kampüste mesela şey var. B yurdu, A1, A2, A3, A4, A5, A6. Toplamda 7 tane blok var. İşte bazısı kızların, bazısı erkeklerin. Bir yurdun altında var. B yurdunun altında mı var? Bir yerde var ama ben hiç gitmedim oraya, o yüzden bilmiyorum ama var evet. Okula çap başvurumuzun reddedilme olasılığı var mı? Varsa bu şartlar nedir? Evet, koşulları sağlayamazsınız. Çap başvurunuz reddedilir. Mesela 2 ya da ortalama sağlayamazsınız, başvurunuz reddedilir. Veya atıyorum çap başvurmadan önce birkaç dersi vermeniz gerekiyor. İşte CPAP mesela bilgisayar yeterlilik dersi. Bunu vermeyince de reddediliyor. Daha bir sürü koşulu var bunun. O videoma siz bakın mutlaka. Oradaki herhangi bir koşulu sağlayamazsanız başvurunuz reddedilir. Yine bir sürü gelmiş çapla alakalı. O çapın olur. O videoyu izleyin. Hukuk Koç'ta hukuk okumak değil, Koç Üniversitesi'nde okumak. Şuraları bir yere koyacağım onu. Yurt hayatı nasıl? Özellikle banyo ve lavabolar kullanışlı mı? Bizim banyolarımız ve banyolarımız ve tuvaletlerimiz ortak. Yani ben şu anda hiçbir problem yaşamadım. Gayet kullanışlı, gayet temiz. Günde 3-4 kere temizliği yapılıyor. Ben bir problem yaşamadım. Yurt hayatı çok keyifli. Yani gerçekten yurt hayatı aşırı keyifli. En büyük keyiflerinden biri yurda gitmiş olmak benim. Çok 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 keyifli. Exchange veya Erasmus var mı? Var. Yani binlerce seçenek var bu konuda. Tüm dünya var gerçekten. İstediğiniz her yere gidebilirsiniz. Hatta ben de eğer bir problem çıkmazsa bahar 2022'de Erasmus'a Lizbon'a gideceğim.
Lizbon'a Erasmus'a gideceğim. Yanlış oldu. ÇAP başvurum reddedildiğinde aynı bölüm için başka zaman yine başvurabilir miyiz? Eğer evet, yani mesela ortalaman 2'dir, başvurun reddedilmiştir. Sonra onu 2.72 yaparsan ve tekrar başvurursan kabul alırsın. Kütüphane. Of, Suna Kıraç Kütüphanesi o kadar güzel. Yani bakın okulu sürekli övmek istemiyorum ama okul gerçekten sürekli övülecek bir yer. Kütüphanemiz gerçekten şahane bir yer. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 0 giriş katı var. 1 var, 2 var, bir de altta var. Evet, 4 katlı kütüphane. Şahane. Çok güzel bir kütüphane. Bakın yani Suna Kıraç Kütüphanesi. Ben de koyarım buralara. Güzel bir okul. Koç'ta burslu mu okuyorsun? Ücretli mi? Ücretli. Okulla alakalı değil ama sence okullar harbiden açılacak mı? İnanıyor musun? Ben inanıyorum arkadaşlar. Ben Pollyanna kalmayı tercih ediyorum. Pollyanna bir şekilde şu anda mutluyum. O yüzden bunu geçiyorum. Kulüpler ücretli mi? Mesela buz pateni veya kapalı havuz falan. Hayır değil, kulüpler ücretli. Bir tek benim bildiğim kadarıyla dans kulübünde ücret oluyor. Çünkü onlar dışarıdan hoca getiriyorlar. O yüzden onun ücreti oluyor galiba. Üniversiteye girerken özgeçmiş yazmamız isteniyor mu? Yo. Yani üniversite sınavına giriyorsunuz, tercih yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz, okula kaydolmaya gidiyorsunuz. Bu kadar. Ortamı kötü mü? Yani ortamı kötüden kastınız ne bilmiyorum ama ortamı kötü falan değil. Yani benim annem babam kaç bin kere okula geldi. Çok da seviyorlar okulumdan, çok memnunlar. Şehirden uzak mı? Evet, şehirden uzak açıkçası. Mesela Taksim'den şöyle Hacı Osman metrosu var. Yeni Kapı'dan başlıyor, Hacı Osman'da bitiyor. Okul için Hacı Osman'da inmeniz gerekiyor. Bir de oradan ya minibüse ya işte ya dolmuşa ya da taksiye ya da shuttle'a binmeniz gerekiyor. Minibüs yaklaşık 40 dakika sürüyor. Otobüs yarım saat civarı, takside 40 lira falan yazıyor. Yani açıkçası birazcık uzak, yalan değil. Ama dediğim gibi kampüsün içinde o kadar hayat var ki şehre de çok fazla ihtiyaç kalmıyor. Ama tabii sosyalleşme için şehre gidiliyor. Bir tek okulun şöyle bir şeyi var. Okulun shuttle'ları var. Mesela her cuma günü okuldan Beşiktaş'a, Florya'ya, Bakırköy'e, Yeşilköy'e, Kadıköy'e shuttle'lar oluyor. Git gel yapabiliyorsunuz. Gün içinde de her gün oluyor galiba böyle Beşiktaş shuttle'ları ama shuttle firması değiştikçe bunlar da değişiyor. O yüzden hani ben böyle derim, yarın firma değişir, olaylar değişebilir. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. İrem abla merhaba. Videonda 5000'le Koç'a girdiğini söylüyorsun. Bu mümkün mü? Evet mümkün, ben girdim ama burssuz girdim. Yani burslu 5000'e girmeniz imkansız bence de gerçekten. Hukuk bölümünden avukat olarak çıksam yurt dışında çalışmak için neler yapmam lazım? İnanın ben de bu konuda daha bilgi sahibi değilim. Araştıracağım. Araştırınca size bilgilendiririm. Ama şu an bir şey bilmiyorum. Bir ayda minimum ne kadar para ihtiyaç duyuyoruz? Bence gerçekten bu bayağı güzel bir soru. Şimdi en son ben okuldayken yemekler, tabildot yemeklerin dörtlüsü 15 lira tarzıydı. Günde iki kez bundan yediğinizi düşünsek 30 lira. Kahvaltı da böyle yaptığınızı düşünsek 40 lira. 40 çarpı 20 diyelim, hani haftanın okul yok diye. Kafam gitti, 800 lira.
800 lira. Ah tövbe yarabbim. O kadar böyle kafam gitti ki. Yani ne bileyim 1000 lira bence ihtiyaç duyarsınız sosyalleşmek için. Bu arada eğer okula mesela Anadolu bursiyeri olarak kabul ederseniz ve kabul edilirseniz veya tam burs olarak kabul edilirseniz Anadolu bursiyerliğinde kesinlikle cep harçlığı oluyor, aylık 800 lira civarı oluyor ama her sene bu değişiyor. Tam bursluyken de eğer başvurursanız ve size çıkarsa cep harçlığı veriliyor. Bu da yine 850 lira. Yine kitap bursu veriliyor, yurt bursu veriliyor. Bunları tam burslu olarak kazandıktan sonra yapıyorsunuz. Ama böyle alternatifler var yani. Ama okul açıkçası mesela İstanbul Üniversitesi'nde öğle yemeği yemek 2 lira 3 lirayken Koç'ta 15 lira. Bu bayağı fazla. Bu konuda hiçbir yorum yapmayacağım. Ne bileyim, Nero'da bir kahve içmek isterseniz 10 lira. Okula Nero'nun %20 indirimi var ya, yine de pahalı bence. Ben o yüzden yurttan getiriyordum kahvemi. Öyle pratik oluyor. Kampüs hayatı nasıl? Bunu da cevapladım. Başka cevaplamadığım bir şey kaldı mı? Kendime bir şeyler eklemek istiyor muyum diye düşünüyorum. Ya benim gerçekten hayatımdaki en büyük iyiliklerden biri Koç. Bana çok fazla şey kattı. 1,5 senesini online geçirmeme rağmen 1,5 sene kampüsteydim sadece. Ama bir daha olsa bir daha Koç yazarım. Bana çok fazla bakış açısı kattı. Gerçekten kariyer anlamında çok fazla şey kattı. Çok tatlı, gerçekten mükemmel insanlar kattı hayatıma. Umarım daha da devam eder buna. Okul açılırsa inşallah sizi okulda bir gün gezdiririm. Yani ay arkadaşlar okul açılsın. Kampüs turu, yurt turu, kütüphane turu. Yani benden dileyin ne dilerseniz size Koç'la alakalı her şeyi vereceğim ama bir salavat zinciri oluşturalım. Okullar açılsın. Eğer böyle videolar izlerseniz sınav öncesi veya sınav sonrası tercih öncesi falan bana istediğiniz yazın. Eğer özel böyle bölümlerden istediğiniz kişiler varsa ne bileyim tıptan kim bulurum bilmiyorum da bulmaya çalışırım. Tıp, mühendislik, medya, psikoloji falan. Onlarla video çekmeye çalışırım ama bunu bana belirtin ki ben de bunun için hareket edeyim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle içerikler görmek isterseniz ve ne bileyim herhangi bir içerik görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Çok çok başarılar. Teşekkür ederim. Görüşürüz.